Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl nedir o Omnitrix modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben bugün bir kere indirdim. Bakın şimdi. Play Store'a giriyorsunuz indirmek için. Ve buraya addons yazıyorsunuz. Bak zaten ben burada yazmıştım daha önceden. Ama bu ilk çıkan değil. Şurada ikinci çıkan, bakın şu. Şu. Ona basıyorsunuz. Buradan ben yüklemiştim zaten. Onu indiriyorsunuz. Açıyorsunuz. Ondan sonra da buradan arama kısmına şöyle büyük harf küçük harf fark etmiyor. Ben boşluk 10 yazıyorsunuz. Ve aratıyorsunuz. Bakın burada modlar çıkıyor. Bizim indireceğimiz şu. Ama ben bunu indirmedim daha önce. Ben de şu yüklü. Bakın şu. Yüklü de şunu merak ettim. Bir indireyim onu da. Merak ettim çok. Hemen şöyle şurada bakın install yazıyor. Install'a basıyorsunuz. Ve downloading diyor. Ve size oradan şununla aç kısmı çıkacak. Oradan ay pardon, buradan Open Game'e basıyorsunuz. Ama Minecraft'ın da kurulu olması lazım. Size şununla aç kısmı çıkarsa oradan Minecraft'ı seçiyorsunuz. Ve oluyor. Ve oyunumuza giriyor. Bakın buradan içerik aktarma başlatıldı diyor. Bir aç yüklensin. Dur telefon sesini açayım da. Ha, ben ona don't pek başarıyla içeri aktarıldı falan diyor. Ondan sonra buradan oynaya basıyorsunuz. Bakalım mod paketimiz gelmiş mi? Yeni oluştur falan. Dünya yerine geliyorsunuz. Buradan kaynak paketleri, paketlerim. Ama burada bizimki çıkmamış ki. Değil neyse. Ben şunu bir göstereyim. Sizde çıkarsa indirirsiniz onu. Ben buradan şu paketi bir etkinleştireyim. De zaten fark etmiyordur büyük bir ihtimal ya. Ha tamam. Tamam. Bizim açacağımızı açmışım. Ne haberim yokmuş. Hemen şöyle bir oyuna girsin.
Arkadaşlar şu anda videoyu annemin telefonundan çekiyorum ve çok güzel bir telefon. Infinix Hot 9 Pro. Pro mu? Ama Infinix Hot 9'du. Pro mu mu bilmiyorum. <laughs> Ama güzel telefon yani. Ekran taraması var, parmak izi taraması var. Ama Android. Android olması güzel. Yoksa neydi onun adı? Şeylere indirilmiyor. iPhone'lara Minecraft mesela indirilmiyor. Hemen şöyle bir açılsın. Bekleyelim, bekleyelim. Hemen şuradan Game Mode'lara geçelim. Ayarlar. Dia. Kastı telefon. Buna bastınız ayarlara. Ay onu niye söylüyorsam. Game Mode 1'e geçeyim ya direkt. Şunu şöyle yukarı al da. <clears throat> Telefon çok kasıyor artık. Aa. Minecraft yanıt vermiyor diyor da bekle diyeyim. Hemen şöyle Game Mode 1'e de geçtik. Aa, bakın oyuna dürbün gelmiş. İlk defa görüyorum. Yo, o eklentiyle gelmemiştir büyük bir ihtimal. Çünkü yani kılıçlar kısmında. Bakın arkadaşlar, tohumlar kısmına geldiğinizde bakın Omnitrix'imiz gözüküyor hemen. Bakın burada Omnitrix'in yumurtası da var. Yani şöyle biraz aşağılara iniyoruz. Bu da Omnitrix'in yumurtası. Yumurtasını göstereyim hemen ilk başta. Böyle rastgele bir yere koyuyorsunuz. Ondan sonra basıyorsunuz. Get Omnitrix'e basıyorsunuz. Ve geldi sizin elinize. Diyelim ki ben 4 kol alayım. Ah be. O bir tane köpek vardı ya, ona dönüştüm. Yanlışlıkla. Onun da onun gibi bir şey oldu.
O elimize böyle bir şey de alabiliyoruz. Blok mu kırıyor? Aa, arkadaşlar bu blok kırınca da şu köpek olan bayağı bir kırıyor. Pardon ya. Ama bu bayağı bir yükseğe zıplıyor yani. Sevdim ben bunu. Şöyle koy. Şu kaydı durdurabiliyor mu ya? Durduracağım ama. Bitireceğim değil. Nerede? Ha. Ay nereye geldim ya? Ha. Önümüz bir açılsın. Bu Android cihazların da olayını çözemedim. Neyse ya, hadi ya hemen gir. Ay Minecraft'ın önceden açılma ekranı vardı, ne güzeldi. Seviyorum ama. Güzel değildi de seviyorum. Ama ben bunu sevmedim ya. Şeyden çünkü her tarafı yani yeşil görüyor ya. Ama doğal yani. Köpek olduğu için. Gece görüşü de var ya. What do you do? Yat do you do? Neyse ya şu ay dilim dönmedi. Omnitrix'in pilinden bitmesini bekleyeyim bari. Aa dur ya, Game sıfıra geçeyim de 2 dakika. Aa, şöyle.
Niye şuradan atlıyor ya? İki blokluk olduğu için. Evet, hadi ya, az kaldı ama. Ama bak, hiç indirmediğim bir modu sevdim. Güzelmiş. Ay, ne oluyor lan? Korktum. Gece mi olmuşsun? E ama dışarıda zombi kurusu duruyor ya. Ha, zombi kurusudur. Wow. Ay. Uçtu lan bu. Neyse ya, piramide bir gideyim de. Şunları da patlatayım da o yüzden. Bastım oraya. Da buradan nasıl çıkacağız ha? Benim toynaklarım nerede? Ama bir yanını sevdim. İki elimizde ekranda oluyor. Ay. Hadi ya, neyse. Ay, şurada bitsin de. İki diş kaldı.
Tamam, bitti. Şöyle başka bir karaktere geçelim. Şarj da dolmak üzere, hızlı doluyor. Şöyle bir dolaşalım. Dolmasını bekleyelim. Dolmuş mu? Heh, tamam, doldu. Heh. Şöyle. Şöyle. Aa, gri madde oldu. Ah ya, hala şu köpek oldum ya. Neyse arkadaşlar, siz bunu denersiniz. Siz tüm karakterleri denersiniz. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla öğretici videoların devamının gelmesini istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.